Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde intihar girişiminde bulunan genç bir kadın polis ve itfaiye ekiplerinin bir saatlik çalışma sonucu ikna edildi. Olay akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Abide Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre G A isimli genç kadın henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı Abide Kavşağı'nda bulunan köprünün korkuluklarını çıkarak intihara kalkıştı. Genç kadının intihara kalkıştığını gören vatandaşlar durumu polis, sağlık ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ve polis ekipleri G A isimli genç kadını ikna çalışmalarına başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler daha sonra atlamak üzere olan G A'yı müdahale ederek atlamasını engelledi. Kısa sürede olay yerine gelen motosikletli Yunus ekipleri de itfaiye ekiplerinin yardım etmesiyle G A'nın atlamasını engelledi. Sağlık ekiplerinin olay yerine tedbiren beklettiği olayda polis ve itfaiye ekiplerinin çabası sonucu G A intihar etmekten vazgeçti. Öte yandan kentin birçok noktasında intihara girişen genç kadın herkes tarafından bilinen G A olduğu ortaya çıktı. G A isimli genç kadının emniyette intihar girişiminden çok sayıda kaydı olduğu öğrenildi. Polis ekipleri tarafından gözaltına alınan G A polis merkezine götürüldü. Olayla ilişkili inceleme başlatıldı.